Çok Türk var. Bunlar nerede?
Ee, tabii Umut ben. Van'dan geliyorum. Ee, Batum'a gidecektik. İşte gittik, gezdik. Güzeldi. Buna bir iki hafta öncesinden falan arkadaşımla plan yapmıştık zaten. Biz Karadeniz turu yapacaktık. Bir Karadeniz gezecektik. Ama birden yolumuz Batum'a düştü. Yani Batum'a gidelim dedik. E, gittik, beğendik. Çok da güzeldi valla. Kimlikle falan da giriş yapabiliyoruz. Pasaporta da gerek yok. E, gayet eğlenceliydi yani. Çok beğendik. İki gün kaldık orada.
Hasan Gülsoy. Bayram gezisi için Batum'u tercih ettik. Daha doğrusu sosyal medya üzerinden bu kararı verdik. Güzeldi. Herkesin gelip görmesi gereken bir yer. Bayağı eğlendik yani. Gezip gö- görülmesi gereken çok yer var. Van'dan geliyorum.
Arkadaşlarımla.
Arkadaşımla birlikte güzel bir tatil geçirdik. Buradan da bir Karadeniz turu yapmayı düşünüyoruz. Daha sonra Van'a gideceğiz.
Yani bu tur şu ana kadar geldiğimiz en güzel turlardan bir tanesi. Doğası olsun, manzarası olsun, gölleri olsun, ovaları olsun çok güzeldi. Bayağı eğlendik. Bu arada kuzenimle beraber geldik. Çok iyi de geçti vakit. Rehberlerimiz çok iyiydi. Yani herkese tavsiye ediyoruz. Güzeldi yani.
Neslihan Armut adım. Ee, bayram tatiline Gürcistan'a gittik kardeşimle beraber. Ee, Kahramanmaraş'tan deprem bölgesinden geliyoruz. altmış gündür oradan, oradaydık. Kafamız dağılsın diye gittik. Batum'a gittik. Turla beraber gittik. Güzel, memnun kaldık. Karadeniz'de memnun kaldık. İlk defa geliyoruz. Güzel geçti tatilimiz.